Müthiş bir resim. Venedik ekolü, Toledo manzarası, bin beş yüz doksan yedi tarihli. Metropolitan Müzesi'nin sayfasında El Greco'nun odası var. O odada çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Üç tane resmin hemen en sağında sergileniyor. Dramatik böyle şehir, değil mi? Fırtınalı, gök gürültülü bir fırtınanın altında betimlenen bir şehirden bahsediyoruz. E, şunu unutmamak gerekiyor bu manzaraya baktığımız zaman. Benim hayatta görmek istediğim resimlerden birisi, eserlerden birisi. Metropolitan Müzesi'ne gitmedim ama gördüğünüz gibi yerini bile tarif edebiliyorum nerede nasıl asılıdır diye.
<laughs>
Güzel bir resim. Gerçeklikle bağ kuran bir resim. Hep bunu söylüyorum. Hani bazı eserler vardır, gördüğünüz zaman sizi çok etkiler. O etkiyi yaratabilecek mi acaba? Eserle karşı karşıya geldiğim zaman bana neler söyleyecek? Acaba okuduklarım, kitap sayfaları arasında ya da kaynaklarda gördüğüm manzarayla mı karşılaşacağım? Çünkü gerçeklikle bağ kuran bir resim. Toledo manzarası, fırtına, fırtınanın altında bir şehir. Ve belgelere baktığınız zaman da gerçek bir şehir tanımlaması. Hatta bazı kaynaklar bunu çok güzel anlatıyor. El Greco'nun hayatının büyük bir kısmında yaşadığı ve ürettiği kentin portresini görüyorsunuz baktığınız zaman resme. Toledo'nun kuzeyden görünen doğu bölgesini betimliyor. E, Alcantara Köprüsü ve Tagus Nehri'nin karşı tarafında bulunan San Servando Kalesi'ni bu resimde görmek mümkün. Yani hep aslında dinsel sahnelerden bahsettik.
Tamamıyla U dönüşü.
Tamamıyla U dönüşü yaptık aslında.
Evet.
El Greco'yu hani örnek olarak vermemin en büyük sebeplerinden birisi bu.